Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zula Batte Royale'de bugün Kars e, haritasını oynayacağız bugün. Evet, sonunda Kars haritası ve çıktı beta'da, yani kapalı beta'da. Ee, bakalım hani nasıl bir haritaymış. Ben bir kez girdim ama zaten e, kısa bir inceleme için girdim. Bu, bu sefer videoda bakalım nasıl olacak. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. Şu an gördüğünüz gibi harita böyle. Kurs sesleri falan geliyor ara sıra. Ha, şurada biri var. Hani harita güzel duruyor şu anlık. Daha bakalım neler yapılacak daha. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi harita böyle kısa ufacıktan böyle Kars haritası böyle. Bakalım. İki defa gireriz maça bir. Gene. İnşallah gene bir birincilik yaparız. Tam gelme peşime. <laughs> Hadi bakalım. Küçük Yusuf var. Ee, Çilehane, Taş Köprüsü, çift, Çiftlik, Kars Çayı falan bir sürü yer var. Şuraya ineriz. Ani harit, ani ha, ani haberleri mi? Ani haberleri diyor falan. Bayağı bir şey var yani. İnşallah kazanacağız. Kurs seslerini koyması bence yakışmış ya. Tam böyle her yer kar. Buraya inen çok kişi yok gibi duruyor. Ne koşalım. Her şeyi alalım yoksa olmayacak. Tam bir pompalımız var. Şunu da bir açalım. Fatih'imiz var bir tane. Bekle, yanlış silah bıraktık.
Başka bir şey yok herhalde. Tamam, şu karşıya bir geçelim. Lütfen biri gelmesin ya. Mehmetçik Pro. Ne Fatih alsak daha iyi ya. Fatih dursun. Neyse zırh çıkmıyor ya. Bir bomba. Tek. Biri indi ama buraya belli. Şey doldu. Bir dakika. Şu pompalı at. Yanımızda şunu da at, şunu da at, şunu da at. E, bombasını da at. Tamam. yedi altmış iki alalım. Abi gene Mehmetçik çıkıyor. Böyle avuk mavuk bir şey versen. O Groza. Tamam abi. Groza'yı koydu. Tamam abi. Sen M dört A bir işimizi gör. Artık gördüğü kadar alan içindeyiz zaten. Alan daha küçülmedi. Ufaktan böyle. Lütfen avuk ver. Lütfen avuk ver. Var M dört altmış sekiz ver. Hayır Mehmetçik de derdin de ben onu anlamadım ki. Hadi buradan bir güzel bir şey. Biri geliyor.
Alan daralmadığı için şu an. Aha ses geldi. Aha orada biri var. Hayır ya. Gittik ya. Valla. O zaman bir el daha atacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Bakın bu el alabileceğiz ya, şu peşimi bırakırsa. Ne yapıyor? Yani inşallah bu el kazanacağız ya. Şöyle tam görebiliyor muyuz acaba şuradan çıksak? Ya böyle, kısacası böyle. Hadi bakalım. Şimdi nereye atlasak?
Hadi hadi hadi.
Şurası çok boş. Şuraya atlasak direkt gideriz zaten. Bir atlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Üç beş bir şey de bulacağız artık. Orası buz pisti mi, bana mı öyle geldi? Ya da donmuş su. Burada ufak tefek şeyler buluruz ya. Aa, direkt hemen kasa çıktı. Aa, direkt A U G verdi, güzel. Tamam, direkt A U G verdi. Sağ olsun. Tamam kardeşim. Direkt A U G vermesi çok güzel oldu. En azından şans getirdi. O A K de güzel verdi yanında. Tamam hadi bakalım. Aha biri sıkıyor. Nereden sıkıyor? Ha, bir yerden sıkıyor.
Nereden sıktığını göremedim ki. Abi kaçıyor. Güzel. Bir kişi daha sıkıyor. Abi drop düştü buraya ya. Gelecekler şimdi hepsi. Arkamdan biri gelmesi bari. Başka şansım yok. Koşacağım. Güzel. Artı dört oldu. Ha. Abi polis geliyor. Bir yerde ama ben oraya gitmem. Bak gene. Abi koş. Abi nereden vuruyorsunuz ya? Abi kaç. Pompalısı var adamın.
İki kişi.
Yeter artık, bir salın beni be. Herkes bir yandan geliyor. Dur bir zırh takviyesi. Zırh takviyesi yapmak lazım, şart. Bir can da basalım. Tamam abi, burada bir ağrı kesici. E şu an güzel gidiyoruz ya. M S altmış sekiz geldi de. Al, bu sefer A kullanacağım ya. Alsın. Şuradan bakalım arkadaşlar. Aa, çanta açılmıyor. Çanta açılmıyor. Bir dakika. Baga mı girdi? Tamam. Al abi. Al bir tane de şey. Tamam, iki tane daha al. Tamamdır. Devam edelim. Artık ne çıkarsa bahtımıza. Açmadığımız bir kasa kalmış aynen. Açmadığımız bir kasa daha var.
Tamam, bu dursun. Groza çıktı. Groza'yı alalım o zaman. Groza kullanılır. Şurada birinin çantası daha vardı. Bunun da bir kontrol. Tamam. E çok bir şey yokmuş zaten. Şurada bir ev daha var. Abi bak biri daha sıkıyor.
Üç kişi.
Yeter yani. Benim peşimi bir salın şu videoda ya. Ay bak videodayım diye ya. Bekle. Avuk çıktı. Tamam, pompalı verdi ya. Oo, Groza da artı dört oldu. Tamam. Bir sağlık kiti. yedi altmış iki mermi. Tamamdır. Tamam, R X verdi. Ee, şunu bir atalım. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Ha bak burada biri avlayacaklar. Abi hayır. Abi hayır bak. Birisi kut kasa açarken vurulmaz değil mi? Kasadan gittik ya. Yapacak bir şey yok. Yani ya, ya bu insanlığa sığmaz ya. Evet o zaman arkadaşlar bu Kars haritasını böylece incelemiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Daha, e, daha çok güzel video gelecek emin olun. Devam edeceğiz hala Zula'ya. O zaman kendinize bakın. Bay bay.